Herkese merhaba. Bu videomda Çağırıyorum Kız Duysana parçasını göstermeye çalışacağım. Parçayı orta telden çaldım. Nota bilmediğim için orta telden gösterdiklerimi alt teldeki notaymış gibi söyleyeceğim. Mesela şurası alt telde fa ya. Ortada buraya basacağım. Burayı fa olarak söyleyeceğim. Ona göre ayarlayın. Parçayı alt telden de çalabilirsiniz. Aynı gösterdiğim şekilde ortadan da çalabilirsiniz. Ben ortadan gösterdim. Şimdi başlayayım hemen parçaya. Fa'dan başlıyorum parçaya. La'ya kadar bir geliyorum şöyle. Şimdi La'yı sol, üçüncü parmağım da solde bu arada. Fa'ya bastım. Solü de Fa'ya bastım. Üçüncü parmağımla şöyle süsledim. Ondan sonra La'ya geldim şöyle. Şimdi bastım, süsledim. Sole geldim, bastım. Üçüncü parmağımı La'ya koyduğumda vurmuyorum ama şu şekilde. Burada vurmadım. Birinci parmağımı getirip ondan sonra vurdum şu şekilde. Bu şekilde. Birinci parmağım geldiğinde vurdum La'ya şöyle. Şimdi Fa'dan La'ya kadar bir indim şu şekilde. La'ya birinci parmağımı getirdiğimde süsledim, vurdum. Sonra sole iki kere vuracağım. Geri sole çıkacağım birinci parmağımla şu şekilde. İki kere sole vurdum, sonra Fa'dayım. Fa'ya bastım. Sole değdim, çektim üçüncü parmağımı. Burada vuruş yok başka. Şöyle. Çektikten sonra geri Fa'dayken süsledim şu şekilde. Fa'ya vurdum, süsledim şu şekilde şimdi.
Fa'yı süsledim, sonra birinci parmağımı Re'nin altına getirdim. Üçüncü parmağım da Fa'da. Burada şu şekil yapıyorum. Şimdi Fa'ya basılı üçüncü parmağım. Vuruyorum, sonra çekiyorum. Birinci parmağım sürekli basılı. Üçüncü parmağımdayken vuruyorum, sonra çekiyorum üçüncü parmağımı. Şimdi buraya kadar bir daha geleyim şöyle. Şimdi Re'nin altına kadar geldim. Bir daha yavaşça bir göstereyim. Şimdi Re'nin altından da sol'e kadar ineceğim şu şekilde. Burada birinci parmağıma da basmama gerek yok. Üçüncü parmağıma da durabilirim şu şekilde. Şöyle bak. Re'nin altındayım. Re'nin altı fa, sol yapacağım. İlk geldiğimde basmıyorum. Sadece parmağımı koyuyorum, üçüncü parmağımı. Ondan sonra bir tane vuruyorum şu şekilde. Fa'dayken de basmıyorum. Bir kere Re'nin altına basıyorum, sonra elimi kaydırıyorum solun altına, sole kadar. Re'nin altı fa, sol yapıyorum. Soldayken sole geldiğimde bir daha vuruyorum sonra şöyle. Bunu yaptım. Böyle de olur. Şimdi geldim şimdi sole. Şimdi fa'ya bastım. Üçüncü parmağımı koydum, geri kaldırdım şöyle. Sonra süslüyorum. Şimdi. Pardon. Aynen. Şimdi fa'ya sole indim. Sonra fa'da şöyle. <clears throat> Bir kere fa'ya vuruyorum. Üçüncü parmağımı dokunup geri kaldırıyorum. Ondan sonra bir kere vuruşum, bir sonraki vuruşumda da süsleyeceğim şöyle. Sonra re'nin altına geçiyorum. Burada parmak değiştirme var şu şekilde. Şimdi re'nin altına geçtim. Bastım, süslüyorum üçüncü parmağımla fa'yı. Şimdi bir kere bastım, süslüyorum. Şimdi re'nin altında birinci parmağım. Bir kere daha basıyorum, süsleme yok onda. O bir kere daha bastığımda şimdi birinci parmağım re'nin altında değil. Birinci parmağımı re'ye getiriyorum. İkinci parmağımı da re'nin altına getiriyorum. Şu şekilde. Ama ses devam ediyor. Birinci parmağımı hiç kaldırmadan kaydırarak re'ye getiriyorum. İkinci parmağımı da re'nin altında. Yani re'ye yer değiştiriyorum şu şekilde.
Ondan sonra en son Re'ye basıyorum bir kere. Şimdi ne yaptım? İkinci yeri bir daha göstereyim. Şimdi birinci yerden bir şu ikinci yere bir daha bir geleyim, son yere, Re'ye. Şimdi en başından başlayan parçanın. Şimdi bunu yaptım. Şimdi bir daha Fa'dan geliyorum. O baştakileri bir daha yapacağım ama baştakileri bir tık değiştirerek yapacağım. Şimdi başta şöyle yaptım. Şimdi bu sefer şöyle geleceğim. Şimdi en son yaptım, Re'ye geldim. Şimdi Fa'dan başladım şöyle. Sonra yaptım bunu. Şimdi bir daha Fa'dan geliyorum. Bu sefer şu şekilde. Şimdi üçüncü parmağımı koyduğumda vurma yok. Şöyle. Şimdi Fa'dayım. Üçüncü parmağımı da sola koyacağım. Şimdi bu şekilde. Yani toplamda iki vuruşum var. Bir Fa'dayken böyle vuruyorum. Üçüncü parmağımı koyduğumda vurma yok. Sonra tekrar Fa'dan vuruyorum, sola kaydırıyorum. Şu şekilde. Sonra ikinci parmağım La'da, üçüncü parmağım La'nın altında, ikinci parmağımı süslüyorum üçüncü parmağımla şu şekilde. Şimdi ikinci parmağımı vurdum ilk La'ya koyduğumda. Üçüncü parmağımı değdirdim, ikisini birden kaldırdım. Sonra ikinci parmağımı bastım, üçüncü parmağımla onu süsledim La'da. Sonra süsledim La'da. Ondan sonra ikinci parmağımı kaldırdım. Şöyle üçüncü parmağıma süsledim sadece şöyle. Şimdi.
Sonra fa'ya geliyorum. Şimdi süsledim. Fa'ya geldim. Ondan sonra fa'yı da süsledikten sonra şu şekilde. Şimdi fa'ya basılı birinci parmağım da re'nin altında şöyle. Bastım çektim. Sonra o ilk yerde yaptığımız ikinci fa, hani re'nin altından geldiğimiz yer, onun aynısını yapacağız şu şekilde. Biraz karışmış olabilir şuralar. Şimdi komple parçayı, bütün hepsini yavaş bir şekilde çalacağım. Komple. Şimdi geliyorum. Şimdi en baştan diye çok daha yavaş geleyim. Şimdi en son Re'ye geldim. Ondan sonra söze giriş var. Söze girişte de alt tele geçtim. Re'nin bir altındayım. Re'nin bir altı fa sol yapacağım şöyle. Şimdi Re'nin altındayken vurdum. Fa'ya kaydırdım. Üçüncü parmağımı bastım. Sol'e vurdum sonra. Yani Fa'dayken vurma yok şöyle. Burada şöyle yapıyorum. Şimdi en son sole bastım, sonra Fa'da birinci parmağım, üçüncü parmağımı kaldırdım, süslüyorum şöyle. Şöyle bak, süsledim. O en üst tele vurdum. Sonra iki kere de üçüncü parmağımı bastım, ona vurdum. İstersen baş parmağımı koyabilirim üst tele boş vururken, istersen boş vurabilirim şu şekilde. Böyle de olur, şöyle de olur. Bu şekilde buradan sonra söze giriyor zaten.